Arkadaş yatıyorsun, ecik odun kır, ne var ya? Allah Allah.
Bitti mi odun?
Odun, odun kalmadı ki la.
Hangisini kırayım?
Ah şunu kır la.
Bunu mu?
La kır amına koyayım birini la. La onu kırma. <laughs>
Oğlum onu kırmak için bunu kırmak lazım önce.
Diye, ah şunu, ah, ah onu devir, ah onu, ah onu. <laughs> Ağzını burnunu kırma da. <laughs>
Nacağın sapı sağlam mı?
Sap sapına.
Ne oluyor? <laughs> Kafan Kafa yağıyor lan.
<laughs> Havaya.
Buna pomparaya da alışamadım Nacan.
<laughs> Yarım çek. Yarım çek neşe.
<laughs> Oğlum düşürdün seni.
Lan bir yandan bırak.